Herkese merhaba, ben Yiğit. Bu videoda sizlerle birlikte Dorian Gray'in Portresini inceleyeceğiz. Dorian Gray'in Portresi benim en sevdiğim kitaplardan bir tanesi. Bu yüzden bu videoya ayrı bir değer veriyorum. Bu video yine iki kısma bölünmüş bir şekilde olacak. İlk kısımda kitaptan genel olarak bahsedeceğim. İkinci kısımda ise birazcık içerik bilgisine gireceğim için ikinci kısım yine sadece kitabı okuyanlara hitap eden bir kısım olacak. Fakat merak etmeyin, ilk kısmı spoilersız bir şekilde dinleyebilirsiniz. İkinci kısma geçmeden önce de zaten uyarıyı vereceğim ben. Evet, şimdi kitaplara geçersek ben Dorian Gray'in Portresini iki farklı baskıdan okudum. Bu baskıların ne gibi farklılıkları var zaten videonun ilerleyen kısmında açıklayacağım sizlere bunu. Bu farklılıklardan bahsetmeden önce birazcık kitabın konusundan bahsetmek istiyorum sizlere. Kitabımız 3 farklı ana karakterden oluşuyor. Bu karakterlerden ilki Dorian Gray. Dorian Gray inanılmaz yakışıklı bir çocuk ve hayata dair hiçbir tecrübesi olmayacak bir yaşta. Dorian Gray'in bu hali ressam Basil'i etkiliyor. Diğer karakterlerden biri de ressam Basil. Ressam Basil Dorian Gray'i görünce sanatında yeni bir çığır açtığını düşünüyor onun ve Dorian Gray'i ilham kaynağı olarak görüyor. Bir diğer karakterimiz ise Lord Henry. Lord Henry Basil'in arkadaşı. Dorian Basil'e poz vermeye geldiği sırada tesadüfen Dorian'la tanışıyorlar. Fakat daha sonrasında kitabın ilerisinde Lord Henry Dorian Gray'in üzerinde müthiş bir etki bırakıyor. Biz de bu etkinin dönüştürücülüğünü zaten kitap boyunca okuyoruz. Evet, kitabın konusunu bu kadar anlatmak yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi gelelim bu iki kitap arasındaki baskı farklarına. Öncelikle şunu söylemeliyim ki elimdeki bu ikinci baskı sansürsüz olarak piyasaya sürülmüş. Bu elimdeki baskının da sansürsüz olduğunu söylüyor İş Bankası Kültür Yayınları. Fakat videolarda sizden gelen yorumlar bu şekilde değildi. Bu baskının sansürlü olduğunu söylüyordunuz. Açıkçası iki kitabı okuyup karşılaştırdığımda inanılmaz bir sansürle karşılaşmadım. Fakat kitabın bazı yerleri budanmıştı bu baskıda. Budanan kısmın büyük bir çoğunluğu da Basil ile Dorian arasındaki ilişkiydi aslında. Basil ile Dorian arasında bir aşk ilişkisi var. Basil aslında Dorian'a aşık. Bu bir spoiler değil, merak etmeyin. Kitabın ilk sayfalarında zaten bunu duyuyorsunuz sizler de. Hatta ben bu kitabı okurken Basil'in Dorian Gray'e aşık olduğunu bile anlamamıştım. Daha çok Dorian'ın sanatının ilham kaynağı olarak görüyor diye düşünmüştüm. Yine de bir şeyler sezinlemiştim fakat pek umursamadığım için okumaya devam ettim. Ama şunu söylemeliyim ki bu ilişkiyi fark etmediğinizde kitaptaki birçok yeri kaçırıyorsunuz aslında. Kitabın tek sansürlü kısmının da bu olduğunu söyleyebilirim sizlere. Yine de sizler eğer ki bu baskıyı edinip okursanız benim gibi düşünmeyebilirsiniz. Belki siz anlayabilirsiniz, sezebilirsiniz durumu. Dediğim gibi bu tamamen benimle alakalı bir durumdu. Fakat yine de çok fazla açık değildi bu kitaptaki ilişki. Ben kitabı ilk okuduğumda oldukça etkilenmiştim. Kitabı tek kelimeyle tanımlamak istersem kitap için mükemmel diyebilirim. Okuduğum en güzel kitaplardan bir tanesiydi gerçekten. Bunun nedenini de sizler de zaten videonun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz. Şimdilik bu baskıyı yerine koyabiliriz. Evet, şimdi Everest Yayınlarından çıkan bu ciltli baskıya geçebiliriz. Kitabın kapağından bahsetmek istiyorum önce sizlere kitabın içeriğine girmeden önce. Kitabın kapağında gördüğünüz genç çocuk aslında Dorian Gray değilmiş. Ben bunu bilmiyordum. Aldığım zaman bunu Dorian Gray'in bir tasviri olarak düşünmüştüm. Fakat yorumlarda Emre'nin beni bilgilendirmesi sayesinde işin aslını öğrendim.
Bu kapaktaki resim aslında Narcissus'a aitmiş. Size kısaca Narcissus ve Echo'nun hikayesinden bahsedeceğim şimdi. Echo güzel sesli bir su perisidir. Zeus ne zaman Hera'yı bir su perisiyle aldatmak istese Echo'yu Hera'nın yanına yollar ve Echo'dan Hera'yı oyalamasını ister. Bu durumu fark eden Hera ise Echo'yu cezalandırır ve onu bir daha konuşamayacak şekilde lanetler. Artık Echo sadece cümledeki son bir iki kelimeyi tekrar edebiliyordur. Daha sonrasında Echo bir gün ormandayken avcı olan Narcissus'u görür ve ona aşık olur. Fakat ses çıkaramadığı için ona bir şeyler söyleyemez, kendini belli edemez. Bir gün Narcissus ormanda dolaşırken bir ses duyar ve ürker. Kim var burada diye bağırır. Oradaki kişi aslında Echo'dur. Echo da ses çıkaramadığı için yalnızca burada burada diyebilmiştir. Narcissus bu ses sahibine yanına gelmesini söyler fakat Echo yine yalnızca gel gel diyebilmiştir. Bu yüzden Narcissus ürkmüş ve oradan kaçmıştır. Bu durum da Echo'nun çok fazla ağrına gitmiştir ve tanrılara Narcissus'u cezalandırması için yalvarmıştır. Tanrılar Echo'nun bu duasına karşılık vermişlerdir ve bir gün Narcissus ormanda gezerken nehrin kenarına su içmeye gider. Nehrin kenarına su içmeye gittiği zaman kendi yansımasını görür ve kendi yansımasına aşık olur. Daha sonrasında kendi yansımasına dokunmaya çalışırken nehre düşer ve nehirde boğulur. Eğer ki aranızda Dorian Gray'in portresini okuyanlar varsa Narcissus ile ilişkisini kafasında kurmuştur zaten. Bugün bizim yankı anlamında kullandığımız eko kelimesi de buradan gelmektedir. Aynı zamanda psikolojideki narsistlik terimi de buradan gelmektedir. Emre'ye bir kez daha teşekkür ediyorum burada bu güzel ayrıntıyı fark etmemi sağladığı için. Zaten kitabın bu baskısından da haberdar değildim. Bu baskısını da onun sayesinde öğrendim. Bu videoda benim ne kadar emeğim varsa onun da en az o kadar emeği var. Çok teşekkür ederim kendisine. Evet, kitaba dönecek olursak bu baskının çok kapsamlı bir baskı olduğunu söyleyebilirim sizlere. Everest yayınlarından çıkan bu baskının normal hali de var, ciltsiz hali de var. Fakat ben bu halini tercih etmiştim. Ciltsiz halinin metnini hiç incelemedim ama sadece metinden oluştuğunu tahmin ediyorum. Bu kitabın kenarlarında dönemle ilgili notlar var. Ayrıca giriş içinde uzun uzun bir sürü yazılar yazılmış. Fakat eğer ki siz sansürsüz bir basımdan okumak istiyorsanız bunun ciltsiz halini de tercih edebilirsiniz. Ama şunu da söylemeliyim ki eğer ki imkanınız varsa bu baskıdan okuyun. Çünkü kitabın tamamen anlaşılması için bu baskının okunması gerektiğini düşünüyorum ben. Dediğim gibi o kadar kapsamlı ki daha bu baskıya Oscar Wilde'la ve kitabıyla alakalı ne eklenebilir bilmiyorum. Aklıma gelmiyor hiçbir şey. Şöyle kitabın içini göstereyim sizlere. Şu şekilde resimler ve yan sayfalarda notlar var. Ayrıca şöyle ilk kısımda metne giriş ve genel giriş adında 75 sayfalık bir kısım var. Bu da yayınlandığı dönemde kitabın çektiği tepkileri anlatıyor bizlere. Kitabı ilk defa bu baskıdan okuyacak olanlar direkt olarak metne giriş yapsınlar bence. Kenardaki notlarla hiç ilgilenmesinler. Hatta baştaki giriş kısmıyla da hiç ilgilenmesinler. Çünkü o kısımlar kitapla ilgili bir sürü spoiler içeriyor. Bu okuma zevkinizi kaçırabilir oldukça. Bazen kitapların ön sözlerinde spoilerlar oluyor. Bu da benim en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi. O yüzden sizi bu konuda uyarmak istedim.
Bu baskı aslında kitabı ikinciyi okuyacak olanlar için yapılmış diyebilirim sizlere. O yüzden benim için oldukça faydalıydı. Kitapla ilgili bilgimi genişleterek bu kitabı baştan sona rahatça okudum. Dediğim gibi eğer ki ilk defa bu baskıdan okumayı düşünüyorsanız sonra dönüp okursunuz bunları. Bu sizin için daha iyi bir okuma deneyimi sunar diye düşünüyorum. Ayrıca İş Bankası Kültür Yayınları'nda basılmış olan baskıda bir olay var fakat o olay bu kitabın içerisinde yok. Buna da ikinci kısımda değineceğim. Şimdilik sadece bilmeniz için bunu söyledim sizlere. Eğer ki kitabın konusu ilginizi çektiyse siz de iki kere okuyabilirsiniz. Belki ilk okuyuşunuzu İş Bankası Kültür Yayınları'ndan yaparsınız. Daha sonra benim gibi bu baskıyı okuyabilirsiniz. Kitabın bu okumalara kesinlikle değeceğini sizlere söyleyebilirim. Şimdi birazcık da Oscar Wilde'dan bahsedelim. Kitabın giriş kısmında epeyce bir bilgi var Oscar Wilde'la ilgili. Oscar Wilde romandan çok oyun ve öykü yazarıymış aslında. Popülerliğinin zirvesindeyken de uygunsuz ilişki cezası alarak 2 yıl hapis yatmış. Hapisten çıktığında da şu herkesin diziler sayesinde aşina olduğu Reading Zindanı baladını yazmış. Herkes öldürür sevdiğini diye başlayan balattan bahsediyorum. Uygunsuz ilişki suçunu işledikten sonra eşi ve çocukları Oscar Wilde'la bir daha görüşmemişler. Hatta eşi çocuklarının soyadını değiştirmiş daha sonrasında isimleri lekelenmesin diye. Uygunsuz ilişkiden kastım burada eşcinsel ilişki. Kitapta bu şekilde geçtiği için ben de bu şekilde söylüyorum. Hapisten çıktıktan sonra sevgilisi Lord Alfred Douglas'ın yanına gitmiş ve onunla birlikte 2 ay kadar kalmış. Daha sonrasında sevgilisi de onu terk edince her şeyini ve bütün ününü kaybetmiş bir şekilde yoksullukla bir otel odasına tıpkı Tesla gibi ölmüş. Dorian Gray'in portresini de ceza almadan önce yazdığı için bu kitaptaki eşcinsel öğeler aleyhinde mahkemede delil olarak kullanılmış zamanında. Oscar Wilde'ın yaşadığı dönemde, yani Victoria döneminde eşcinsellik henüz bir kimlik olarak görülmüyormuş. Bir suç olduğu düşünülüyormuş. Bu yüzden öldükten sonra Oscar Wilde'ın anıtı eşcinselliğe karşı yapılan baskının karşısında duran bir sembol olarak görülmüş. Hatta size göstermek istersem şu şekilde, bugün bile insanlar Oscar Wilde'ın mezarına gidip saygısını göstermek için onun mezar taşını öpüyorlarmış, ruj izi bırakıyorlarmış. Şu şekilde Oscar Wilde'ın anıtını görebilirsiniz. Kameraya yaklaştırayım. Ruj izlerini de belki görebiliyorsunuzdur. Bu durum mezara her ne kadar zarar verse de Oscar Wilde'ın günümüzde bile hala ne kadar sevildiğini gösteriyor. Yoksul bir durumda öldüğü için mezarını Robert Ross yazdırmış. Robert Ross'tan bahsetmek gerekirse sizlere, Oscar Wilde'ın aşığıymış ve aynı zamanda bir şairmiş kendisi. Hayatı boyunca Oscar Wilde'ın çalışmalarını yeniden yayınlatmak için uğraşmış ve daha sonrasında öldüğünde de kendi külleri de bu anıta konmuş. Oscar Wilde hayatı boyunca sanat için sanat anlayışını savunmuş ve kitabını yayınladığı dönemde kitabın içerisindeki eşcinsel öğelere tepki olarak gelen eleştirilere şu sözü söylemiş. İyi veya kötü yazılmış kitaplar vardır. Ahlaklı ve ahlaksız olarak yazılmış kitaplar olamaz. Sanat bu şekilde bir sınıflandırmayı kabul etmez demiştir. Oscar Wilde her ne kadar sanat için sanat anlayışını savunsa da kitabın bir alt metni var. Yani kitap öyle sığ bir kitap değil. Sadece bir sanat eseri olan bir kitap değil. Yani kitabı sadece güzelliği için okumuyorsunuz. Kitabın içerisinde bir ahlak dersi var diyebiliriz. Fakat bu ahlak dersini Oscar Wilde bilerek Kitabın sanatsal değerinin gerisinde tutmaya çalışmış ve bunu oldukça da güzel bir şekilde başardığını görebiliyoruz. Son olarak Oscar Wilde'ın kendi hakkında söylediği bir sözle bu kısmı bitirelim, ikinci kısma geçelim. Oscar Wilde, ben kendimi kitapta Basil olarak görüyordum. İnsanlarsa beni Lord Henry zannediyordu. Fakat ben her zaman Dorian Gray olmak istemişimdir. Belki başka çağda demiştir. Aslında burada eşcinselliğin rahat bir şekilde yaşanabildiği bir çağdan bahsediyor kendisi. Günümüzde de bu baskıların devam ettiğini söyleyebiliriz. O yüzden başta dediğim gibi Oscar Wilde uzun bir süre daha sembol olarak kalmaya devam edecek. Evet, ilk kısım bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Eğer ki beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Şimdi ikinci kısımla devam edeceğiz. Artık kitabı okuyanlarla baş başa kaldığımıza göre kitaptan rahat bir şekilde bahsedebiliriz. Öncelikle ilk ele almak istediğim konu bu iki baskı arasındaki farklar olacak. Bu farkları olaylar bazında açıklayacağım sizlere. İlk olarak fark ettiğim şey bu baskıyı okurken Basil'in Dorian Gray'in evlendiğini duyunca Lord Henry'e verdiği tepki oldu. Bu kitapta o tepki oldukça yumuşatılmıştı. O tepkiyi bir kıskançlık krizi olarak değil de daha çok sanki bir dostunun elinden gitmesine üzülüyormuş gibi yansıtmışlardı bu kitapta. Yani bu kitapta Dorian, Basil için sadece sanatının ilham kaynağıydı. Aslında öyle olmadığını biliyoruz bizler de. Oscar Wilde'ın kendisi de aslında bu durumu birazcık sansürlemeye çalışmış kitaplarda fakat yine de bizlere bir şekilde sezdiriyor. Bu baskı dediğim gibi birazcık daha yumuşatılmıştı diğerine göre. Bir diğer kısımsa Basil'in Dorian'a aşkını itiraf ettiği kısımdı. Bu baskıda itiraf açıkça yapılıyorken İş Bankası Kültür Yayınlarından olan baskıda bu şekilde değildi. İtiraf birazcık yumuşatılmıştı. Hatta ben kitabı okurken o kısmı anlam verememiştim. Çünkü Dorian Gray ve Basil arasındaki bu eşcinsel ilişkiyi anlamamıştım o zaman. Everest Yayınlarından olan baskıyı okuyunca bu kısım benim için netlik kazandı açıkçası. Fark ettiğim bir diğer durumsa bu kitapta Dorian'ın aşık olduğu oyuncu olan Sybil Vane annesiyle konuşuyordu. Annesiyle olan diyalogları vardı. Hatta karakter olarak Sybil Vane'in abisini görüyorduk burada. Fakat Everest Yayınlarından olan baskıda nedense bu kısım yok. Daha sonraki baskılarda acaba eklendi mi veya çıkarıldı mı bilmiyorum. Eğer ki sizin bilginiz varsa ve yazarsanız sevinirim. Bu iki baskıyı okuduktan sonra hala kafamda böyle muğlak kalan kısımlar var. Belki sizler bu kısımları anlamamda bana yardımcı olursunuz. Öncelikle Dorian Gray Sybil Vane'den ayrıldıktan sonra dışarı çıkıyor ve biri tarafından sinsice takip ediliyor. Daha sonrasında bu durum kitapta hiçbir yere bağlanmıyor, açık bir şekilde bırakılıyor. En azından ben bu şekilde anladım. Belki siz olayın bağlandığı noktayı bana açıklayabilirsiniz. Aklımda muğlak kalan ikinci kısım ise Lord Henry'nin Dorian Gray ile olan ilişkisi. Aralarında bir öğrenci-öğretmen ilişkisi mi var yoksa aynı zamanda bir aşk ilişkisi mi var? Bunu tam olarak çözemedim. Kitap size okuduğunuz süre boyunca bir o tarafı bir de bu tarafı düşündürtüyor.
Hala aklımda netleşmeyen kısımlardan bir tanesi o kısımda. Şimdi birazcık daha karakterlerden bahsedelim. İlk olarak Lord Henry'den bahsetmek istiyorum. Bizler kitabı okurken Lord Henry'de hedonizmi görüyoruz. Bu da kitabın felsefi yanlarından bir tanesi. Hedonizm antik Yunan döneminde de birçok düşünür tarafından düşünülmüş ve hakkında bir sürü tartışmalar yapılmış bir konu. Daha o dönemde bile bir hayat biçimi olarak karşımıza çıkıyor. Hedonizmi size birazcık açıklamak gerekirsem kısaca hedonizm için hazcılık diyebilirim. Yani duyuların tatmin edilmesinin tek amaç olduğunu savunan bir görüş. Lord Henry için de tam bir hedonist denebilir açıkçası. Bu hedonist yaşam tarzıyla Dorian Gray'i oldukça etkiliyor ve Dorian Gray'in dönüşümünde oldukça büyük bir pay sahibi oluyor ileride. Daha sonrasında Dorian Gray'e bir kitap vererek onu zehirliyor. Kitap bize bunu bu şekilde anlatmış. Hedonist yaşam tarzını benimseyen Dorian Gray'in yaptıklarını okuyoruz kitapta daha sonrasında ve kitabın sonunda bu hedonist yaşam tarzının sonuçlarını gösteriyor bize Oscar Wilde. İlk bölümde bahsettiğim gibi bütün sanatlar yararsızdır diyen Oscar Wilde aslında bize bu kısmı, bu ahlak dersini kitabın sanatsal değerinin gerisinde olarak gösteriyor. Bu şekilde göstermekle de iyi yapmış. Kitap sadece güzelliği için bile okunabilir. Kitaptaki sonun en etkileyici hikaye sonlarından biri olduğunu düşünüyorum ben. Kitabı ilk okuduğumda henüz Faust'u okumamıştım. İkinci okuyuşumda şunu fark ettim ki Lord Henry Faust'taki şeytan karakterine oldukça benziyor. Ben tam bu durumu düşünürken 2-3 not sonrasında bu durum karşıma çıktı. Bu benzetmeyi bize bir not olarak açıklamışlar. Eğer ki Faust ve Dorian Gray'in portresini okuyanlar varsa beni anlayacaklardır. Faust'ta da Faust'un ruhunu şeytana sattığını görüyorduk. Bütün bunları mutlu olmak amacıyla, hayattan zevk almak amacıyla yapıyordu. Bu kitapta da Dorian Gray'in ruhunu Lord Henry'e teslim ettiğini görüyoruz aslında. Tüm bunları ise yine mutlu ve yaşanılabilir bir yaşam uğruna yapıyordu. Dediğim gibi konu bakımından oldukça benzediğini söyleyebiliriz Faust ve Dorian Gray'in portresinin. Fakat Faust çok geniş bir eser olduğu için onu pek anlayamadığımdan dolayı Dorian Gray'in portresi benim için daha önemli bir eser oldu. Unutmadan şunu da ekleyeyim. Kitapta sansürlenen kısımlardan bahsetmiştim. Burada eksik bıraktığım bir yer olmuş. Onu şu an hatırladım. Kitapta gördüğümüz Alan Campbell karakteri, yani Dorian Gray'in arkadaşı olarak bize gösterilen karakter, Basil'in cesedini yok etmek için Dorian Gray'in evine çağrılıyordu. Daha sonrasında bu işi yapmak istemediğini söylüyordu Dorian Gray'e. Dorian Gray de ona şantaj yapmak zorunda kalıyordu. İş Bankası Kültür Yayınlarından olan bu baskıda bu şantajın içeriği bizlere çok iyi anlatılmıyordu. Fakat bu baskıda görüyoruz ki şantajın yapıldığı asıl konu Dorian Gray ve Alan arasında geçen cinsel ilişkinin açıklanmasıymış. Dorian Gray bu ilişkiyi açıklamakla Alan'ı tehdit ediyor ve böylelikle istediği şeyi yaptırıyor ona. Daha sonrasında da Alan'ın intihar ettiğini okuyoruz zaten. Evet, son olarak beni en çok etkileyen iki sahneden bahsedip videoyu bitirelim. Beni en çok etkileyen sahnelerden bir tanesi Sybil Vane'in Dorian Gray'in ayaklarına sarılmasıydı.
Dorian Gray acımasız bir şekilde onu kötü oynadığı için o oyunu terk ediyordu. Sybil Vane'in o yalvaran halini okumak gerçekten acı vericiydi. O kısmın oldukça canımı yaktığını söyleyebilirim sizlere. Ve tabii ki beni en çok etkileyen ikinci kısım kitabın sonuydu. Daha önceden de söylediğim gibi beni en çok etkileyen kitap sonlarından bir tanesiydi. Hatta okuduğum en iyi kitap sonuydu diyebilirim. Bir kitabın sonunun bu kadar çarpıcı olması oldukça nadir olan bir durum. Kitabın sonunda Dorian Gray portresinin başına gidiyordu ve ondan ne kadar çok nefret ettiğini fark ediyordu. Aslında nefret ettiği şey kendi vicdanıydı. Bu yüzden Basil'i öldürdüğü bıçakla portreyi boydan boya ikiye yarıyordu. Daha sonrasında bizler de uşakların gözünden Dorian Gray'in bıçağı portreye değil kendisine sapladığını ve intihar ettiğini görüyorduk. Bence Oscar Wilde'ın burada bize anlatmak istediği şey insanın vicdanıyla ne kadar özdeşleştiğiydi. Yani vicdan dediğimiz şeyin insanın kendisi olduğunu söylüyordu bana kalırsa. Belki sizler bu şekilde düşünmeyebilirsiniz. Evet, burada videonun sonuna geldik. Eğer ki buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.